Bitişik nizam binalardan biri yıkılırken diğerinin de zarar gördüğü örnekleri daha önce ekranlarınıza çok getirdik. Hatta duvarı ortak olanları da. Şimdi izleyeceğiniz haberde de böyle bir durum söz konusu. Yani ortak duvar ama bu kez mağduriyet biraz daha ciddi çünkü binadaki üç dairenin birden banyo duvarları yıkıldı.
Evet, banyo bu durumda. Manzaraya açık bir şekilde herhalde duş almamızı istiyorlar.
Kendine duvar yaptırtıyor, bize yaptırtmıyor.
Yani bir zamanlar banyosuydu.
Kepçe darbesi bitişikteki binayı yıkmak için inmişti ama hesap şaştı, diğer binadaki banyoların duvarı yıkıldı.
Burası evimizin banyosuydu.
Bahçeli evlerde kentsel dönüşüm çalışmaları için bir binanın yıkım çalışması vardı. Ev sahipleri sabah uyandıklarında gördükleri manzara karşısında şaşkına döndü. Çünkü bitişikteki bina ile birlikte kendi evlerinin ön cephesi de yıkılmıştı.
beş şiddetinde altı şiddetinde bir deprem var gibi sağlanıyor. Korktuk tabii. Hiç kimseye hakkımı helal etmiyorum.
İddiaya göre binayı yapan müteahhit sadece kendi oturacağı kata duvar örmüştü. Diğer dairelerin yan binayla duvarı ortaktı.
Müteahhiti yapmamış. İki katı yapmış, ondan sonrasını yapmamış.
Şimdi banyoları sokağa açılan ev sahipleri kara kara ne yapacağını düşünüyor.
Kaldım burada. Kimse üstlenmedi. Ne burayı yapan müteahhit ne orayı yapan müteahhit. Mağdur durumdayım.